Kule bir iki, Kule bir iki. Kaptanınız konuşuyor. Bu kule pek işlek değil galiba. Merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Demirhan. Bu kanalda sizlerle dünyayı dolaşacağız. Fakat nasıl dolaşacağız? İşin sırrı da bu. Bugüne kadar dünyayı uçakla, bisikletle, hatta gemiyle gezdim. Şimdi sıra dünyayı tırlarla gezmekte. Çocukluğumdan beri tır şoförlerinin yol maceralarını çok merak etmişimdir. Bu heyecanımı Ekol Lojistik'le paylaştım. Onlar da benim heyecanıma ortak oldular. Benimle paylaştıkları bir uygulama sayesinde Avrupa'nın birçok yerine Ekol tırlarıyla gideceğim. Ben ve ekibim bu heyecanı sizlerle paylaşacağız. Şimdi gelin hangi maceralar bizi bekliyor şöyle bir bakalım. Şimdi ilk durağımız Bulgaristan. Eyvah diyorum ya. Nasıl geçecek zaman bakalım. Abi kusura bakma. Benim gibi hiperaktif bir adam için yirmi saat burada beklemek çok zor olacak. İmzanı da at abicim.
sıfır beş Express Mobil ben.
<laughs> Canavar gibi bir yemek yiyeceğiz burada. Yurt dışına çıkmadan önce şu an Edirne'deyiz. Şoför abimiz yan tarafta benzinini alıyor. Ben de hemen kaçtım. Hamzabeyli sınır kapısına gelmeden önce sizlere şu güzel manzarada bir merhaba diyelim dedim. Artık kendi topraklarımızdan ayrılmamızın zamanı geldi. Bekle bizi Bulgaristan. Şimdi ilk durağımız Bulgaristan. Ne kadar sürer sence aşağı yukarı?
yirmi saati bulacak.
Eyvah diyorum ya. Nasıl geçecek zaman bakalım.
Hit the road.
Şimdi İstanbul'da olsam bak mesela sen şimdi sırayı geçeceksin, kaç saat geçecek üzerinden. Biriyle kavga etmiş olsan İstanbul'da bu sırada unutur gidersin.
Ha, aynen.
Döndüğünde hiç bir şey kalmamış olacak. Vallahi öyle olur. Terapi gibi aslında ya. Hamzabeyli sınırından geçmek için tırın içinde bir gün beklemenin düşüncesi bile beni deliye döndürdü. Hemen Ekol'ün uygulamasından sınırı geçmekte olan başka bir tır bulup gitmeye karar verdim. Abi kusura bakma. Benim gibi hiperaktif bir adam için yirmi saat burada beklemek çok zor olacak. Ben başka bir ekol tırı buldum. Sınırın öbür tarafına gidiyorum. Onunla Bulgaristan'a devam edeceğim. Her şey için çok teşekkür ederim.
Tamam, rica ederim.
Görüşürüz. Sınır kapısındaki tıra binmek için bu uzun kuyruğu koşarak geçtim. Ekol'ün benimle paylaştığı uygulama sayesinde Bulgaristan'a doğru yolculuk yapacağım Mustafa abiyle buluştum. Ve bu karşılaşma tam tamına yirmi saatlik bekleme süremi sadece beş dakikaya indirmemi sağladı. Şimdi keyifli bir şekilde yeni maceralar yaşayacağım Bulgaristan yollarındayım. Bas gaza Mustafa abicim, götür bizi, kopar bizi Bulgaristan'a. Bulgaristan topraklarına ayak bastık. Şimdi Sofya'ya doğru devam ediyoruz Mustafa abimizle beraber. sıfır beş Express Mobil Mustafa abiyle Bulgaristan yolları. <laughs> Tırın içinde zaman gerçekten de geçmek bilmiyor. Hatta meditasyon yaparak hayatın anlamı üzerine düşünmeye başladım. Ve işte bulmuştum.
Hayırdır Ahmet, neyi buldun?
Çok acıktım abi ya.
Ee, dediğin şeye bak kardeşim. Burada Antepli'nin parkı var. Neco Park.
İmzanı da at abicim.
sıfır beş Express Mobil ben.
<laughs>
Ee,
Mustafa abinin beni getirdiği Neco Parkı muhteşem bir Antep sofrası. Türkiye'den adımımı attığım ilk yerde yine bir Türk sofrasında olmam biraz ilginç. Ama bu lezzetli yemekleri görünce de başka bir yere gitmeyi aklımdan bile geçirmedim. yirmi üç euro da bedavaymış yalnız ha.
ama dedim ya sana ben.
üç kişi yemek yedik. üç kişi yemek yedik ve yirmi üç euro dedik arkadaşlar.
Evet.
Bu Bulgaristan galiba çok ucuz benim anladığım kadarıyla.
Aynen.
Antep sofrasında yediğim müthiş bir o kadar da kalorili yemekler sonrasında şehir turu yapmaya karar verdim. Burada yazana göre duş almayın, ellerinizi yıkamayın, hiçbir şey yapmayın diyor. Anladığım kadarıyla bu su sadece içmek için. Çünkü içebilirsiniz yazmıyor. O zaman biz de bir içelim. Nasıl içeceğim bilmiyorum ama.
Ay, sıcak su bu. Kaplıca suyu gibi bir şey, çok kötü tadı. İnşallah bir şey olmaz, içiliyordur. Burada birkaç kişi görsek içen iyi olacak. İçtiğim sudan zehirlenir miyim diye düşünürken yine maceracı ruhumun peşine takılıp bu güzel, sakin şehri dolaşmaya başladım. Sofya'yı İstanbul'la kıyaslayacak olursam caddelerde hızla birbirine çarparak yürüyen insanlar ve gümbür gümbür çalan korna sesleri yok. Yani insan bir yabancılık çekmiyor değil.
Five лева шапка.
Five leva.
Five лева. Значи, а, три евро.
Three euro.
Три евро.
Yok, o kadar paramız yok. Bulgarlar oldukça cana yakın insanlar. Sokakta karşılaştığım bu genç arkadaşlarımla adını bile telaffuz edemeyeceğim bu ilginç oyunu oynadık. Hali hazırda hala zehirlenme belirtisi yokken yarınki Romanya gezimi organize etmek için tır parkına geri dönüyorum. Kalacağımız yer de burada. Burada kalıp yarın tekrardan yolculuğumuz Romanya'ya devam edecek. Uygulamamızdan gördüğümüz kadarıyla da yarın buradan geçen bir ekol tırıyla Romanya'ya devam edeceğiz. Ama şimdi artık uyku vakti arkadaşlar. Gayet yorucu bir gün geçirdik. Sizlere buradan veda ediyoruz. Yarın Romanya maceramızda tekrardan görüşmek üzere.